Selam. Bugün sizlerle birlikte aldıklarımı merak eden arkadaşlarım falan olmuş. Bu yüzden hmm, sizlerle birlikte aldıklarımı gösteriyorum. Hem fiyatları ile birlikte hem de size tavsiye edebileceğim şeyleri. Bu arada bugün Çorum'dayım. Çorum'dan geldim. Ya Çorum'a geldim daha doğrusu yine. Böyle yetmiş liraya bir tane charmlı bileklik aldım. O kadar güzel ki ama nazar değdi. Şu perim kırıldı. Normalde ayakları vardı perimin. Bir tane on beş liraya halhal aldım. O kadar güzel ki ve fiyatı da çok uygun. Gerisi de zaten dolapta, hemen gösteriyorum. İlk olarak ben çıkartayım. Bir tane L'Oreal Paris'in e, şampuanını aldım. Nem dolduran şampuan. O kadar çok güzel ki yani bayılıyorum. Neyse, ışığı açayım, çok kötü gözüküyor. Bir tane Morpheus'un sütünü aldım. Saç sütü o kadar güzel dışı. Bunu otuz beş liraya aldım. Bunu da yetmiş bir liraya aldım. Şu Gabri'nin e, asetonunu aldım. İçine parmağını sokuyorsun. E, ojeni temizliyor. E, sonracığıma başka ne aldım? Bulabilsem ne aldığıma bakacağım şimdi. Ha, bir tane de şöyle bir şey aldım. Bir tane yüz maskesi almıştım, onu yaptım. Bir tane şöyle bir ruj aldım. Rengi böyle. Evet. Bir tane de Biolis'in maskarasını aldım. Çok güzel bir fırçası var. Hemen açıyorum. Açma çabaları falan açıp geleyim. Fırçanın güzelliğine bakar mısınız? O kadar güzel ki çok pratik. Bunu da tam olarak bunu elli liraya falan aldım. Bunu da yetmiş beş liraya mı aldım. Aldıklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bağlantıyı da kopyalayın. Yorum da atın lütfen. Ay, yani kaç gündür çekemiyorum. Hem yazlığa gittik. Yazlığa gitmiştik. Onun videosu gelemedi maalesef. Ama Antalya'ya gideceğiz. Onun videosu gelecek Antalya için. Bir de tatil yapacağız bir de. Bir daha. Neyse. Görüşmek üzere.